Gel.
Kumandan, kuyumcu Kireris kaçırılan bebekle ilgili sizinle görüşmek istiyor.
Ne var? Kuyumcu mu?
Evet kumandan.
E al içeri.
Buyurun.
İyi günler kumandan. Ee, Bay Taha'nın bebeğini arıyorsunuz değil mi? Ya işte bu adam onun yerini biliyor.
Nereden biliyor imiş?
Efendim şöyle ki satmak için bana bir künye getirdi. Üstünde bebeğin ismi yazmakta. Buyurun bakın. Ben de aradığınızı bildiğimden kulağından tuttuğum gibi getirdim buraya.
Söyle bakalım. Nerede tutuyorsunuz bu bebeği?
Vallahi kumandan ben bir şey yapmadım. Künyeyi yerde buldum.
Ee, Sayın Kumandan yukarı mahalledeki depoların orada bulduğunu söylüyor.
Çocuk mocuk kaçırmadım ben. Künyeyi verip ekmek alacaktım. Çocuklarım kaç gündür...
Yeter! Seni dinleyecek değilim burada. Zaten kılığından, kıyafetinden böyle bir maceraya girişemeyeceğin belli. Ama seninle işim bitmiş değil daha. Pablo.
Emredin kumandan.
Derhal bir birlik hazır et. Bu sefili de al.
Emredersiniz kumandan. Üsteğmen.
Bay Krieris. Eğer bu ihbarınız doğru çıkar ise mükafatlandırılacaksınız.
<laughs> e, teveccühünüz efendim.
Çıkabilirsiniz.
Deponun anahtarı bende. Sen Efsun'a söyle kadınların başından ayrılmasın.
Tamam. Sen nereye gideceksin? Bir yardım lazım mı?
Yok, yok her şeyi yaptınız zaten. Herkes yardım etti sağ olsun. Benim tek bir işim kaldı, onu halledip döneceğim.
Tamam.
Sen Mehmet'e göz kulak oluver, tamam mı?
Tamam.
Stratiotes! O başı bozukları bulmadan dönmeyeceğiz.
Emredersiniz kumandanım. İleri marş!
Hoş geldiniz Miralay'ım. Hoş bulduk Yakup. Miralay'ım, gemiyle alakalı bir malumat var mı? İnebolu'ya doğru hareket ediyor. Yakında varır.
Hadi sen git, nöbeti ben devralıyorum. Olmaz Miralay'ım, ben bekleyeyim. Sen git, sonra yine gelirsin. Emredersiniz. Miralay'ım, bu keratalara da hemen alışılıyor. Ne yapıp edip insanı kendilerine bağlıyorlar. Allah'a ısmarladık Miralay'ım. Ne oldu? Benim hakkımda konuştular mı senin yanında? Hı? Kötü sözler söylediler mi hakkımda? Ha? Söylesinler. Neler neler söylediler benim hakkımda, hepsine kulağımı tıkadım. Başka türlü yapılacak vazife değil benimki. Hem sen de büyüyünce bu hikayeyi dinlediğinde bana hak vereceksin. İyi yapmış diyeceksin. Onca insanın canı kurtulmuş. Hem benim bu hikayede bir ehemmiyetim yok. Ben sadece bir aracıyım. Bu hikayenin kahramanı sensin. Senin sayende onca askerin karnı doyacak.
Saatlerdir dolaştırıyorsun bizi. Aptal herif! Doğru düzgün tarif et. Nerede buldun o bebeğin künyesini?
La burada buldum kumandan, yemin ederim.
Pavo!
Emredin kumandan.
Derhal bu sokakları karış karış arayacaksınız. Her bir haneye, her bir depoya bakacaksınız.
Emredersiniz kumandan. Asker! Tüm sokaklara bakın. Hepiniz dağılın haydi.
Sen hiç merak etme. Kimsenin kılına dahi zarar gelmeyecek. Geldi mi? Hayır. Değil mi? Ama bak oradaki o kadar asker canını siper ediyor vatan için. Onlara kuvvet lazım, öyle değil mi? Güç lazım. Ben de elim kolum bağlı duramam. Bir şeyler yapmam lazım benim. Gün geldi, herkesin eğri dediğine doğru demek mecburiyetinde kaldım. Sen o askerlerimiz sayesinde hür bir vatanda büyüyeceksin yavrum. Eğriyi, doğruyu, açlığı, tokluğu bizim kadar muhakeme etmek mecburiyetinde kalmayacaksın. Eğer hepimiz vazifemizi yerine getirirsek, o günler tez vakitte gelecek.
Aramadığımız bir tek bu sokak kaldı kumandan.
Şu depoya da bakın.
Emredersiniz.
Cevdet.
Azize?
Cevdet kaçmamız lazım.
Ne oldu?
Filipos öğrenmiş deponun yerini geliyor askerlerle. Ne yapacağız?
Gel buradan.
Nereden?
Gel bu tarafa. Geç geç.
Siz içeri, siz ileri devam edin. Hadi biraz daha hızlı hadi. Asker kır şu kapıyı. Geç oraya devam.
Bu sefer o eşkıyalar elimizden kaçamayacak.
Kumandanım buradalarmış. Üst katta gizli bir geçit var. Oradan kaçmışlar.
Lanet olsun! Lanet olsun! Lanet olsun!
Sırası mı şimdi Darül Mesai'nin?
Sırası. Şurayı bir gör de.
Nedir bunlar Azize?
İzmir halkının Kuvayi Milliye'ye yardım için topladıkları.
Ahali mi gönderdi bütün bunları?
Hı. Biz bir istedik, onlar bin gönderdiler. Dişinizden tırnağınızdan arta kalan ne varsa kafi, yiyecek gönderseniz kafi dedik ama onlar ellerinde evlerinde ne varsa gönderdiler. Kimi hür bir memlekette yaşamadıktan sonra bunlar bende olsun ne fayda dedi. Kimi benim için canını veren erimin ayağında çarık yokken evdeki yırtık bezim bana haram olsun dedi. Erlerimizin gücü kuvveti yerinde olsun da zafer yine gelir. Sadece Kütahya, sadece Eskişehir değil, İzmir'de geri alınır dediler. Biz bir kısmını Ankara'ya yolladık üstelik. Cephelere taksim edilsin diye. Cevdet, o gemi lazım değil sana. İçindekiler lazım değil. Bak bu millet ne lazımsa verir sana. Üstelik bunlar sadece İzmir'den toplananlar. Bu millet varken senin Taha'ya ihtiyacın yok. Taha'nın malına da ihtiyacın yok. Cevdet, gözünü seveyim, bebeği geri götürelim annesine ne olur. Daha fazla ayrı kalmasın o illet, o musibet gemide nereye giderse gitsin.
Ben Kütahya'yı gördüm Azize. Eskişehir'i gördüm. Beyinleri yıkandığı için ordudan kaçan çocukları gördüm. Derelerde cesetler gördüm. Bir şey yapmam lazım da. Affet beni ne olur.
Affedecek bir şey yok Cevdet'im. Ben seni adım gibi biliyorum. Ben senin suretini değil kalbini biliyorum.
Bu bebeği anasına götüreceğim. Bunu da al. Ne kadar eder bilmiyorum ama çorbada benim de tuzum bulunsun.
Cevdet o babandan yadigar.
Babam da anam da öyle olsun isterlerdi. Sen al, gönderin oraya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.